Akkoza Medya Grubu sunar. Şu anda İHA 1 pilotumuz Akın Selenoğlu tarafından çekilen Tarsus Barajı'nın drone görüntülerini izlemektesiniz. İzlemekte olduğunuz görüntü kalitesi ise 4K 60 FPS'tir. Akkoza Medya olarak envanterimize eklediğimiz üst düzey mini drone sayesinde artık profesyonel drone çekimleri yapmaktayız. Drone'umuzun 3 yedek bataryası ile 1080-60 FPS kalitesinde 150 dakika yani 2,5 saat çekim yapma kapasitesiyle hizmetinizdeyiz. Detaylı bilgi için 0544 285 93 93 0544 285 93 93.